Berfin, bana gelir misin? Gel gel gel. Abi. İniş pozisyonu şimdi. Evet Berfin, tamam, çok çıkma. Daha güçlü vuruyorsun. İniş pozisyonuna geç. Çift topa. Evet, devam ol. Yani. Evet, daha güçlü. Aferin. İşte böyle. Ama. Evet, kay kay. Berfin daha uzun. Karşıya bak, dik dur.
Takımımız bu yıl yeni başladı ve yarışmalara hazırlanıyoruz. Pazartesi günü inşallah Erzurum için yola çıkacağız. 15 ve 16'sında yapılacak olan eleme yarışmalarında yarışacak sporcularımız. Elemeye geçmelerini bekliyoruz. Yani o şekilde umut ediyoruz. Umarım geçebilirler. Elemeye geçtikten sonra birinci etap, ikinci etap ve Türkiye Şampiyonası'nda koşacaklar. Bu yıl çoğundan madalya bekliyoruz. Umarım bütün takım madalya alır. Birkaç tane alsalar da bizi gururlandırırlar ama hepsinden madalya bekliyoruz.
Bu sene de Güneysu'da kayak takımımızı kurduk. Temmuz ayında yarışmalara hazırlanıyoruz. Bu seneki yarışmalarda madalya bekliyoruz. Türkiye Şampiyonası'nda özellikle. İlk yarışmamıza önümüzdeki hafta pazartesi günü gideceğiz. Eleme yarışları olacak ve eleme yarışlarında elemeye geçen sporcularımız etap yarışlarına katılmaya hak kazanacak ve daha sonra Türkiye Şampiyonası olacak.
Bu kadar kısa sürede sıfırdan bir takım kurup başarı almak mümkün mü?
Evet, inanırsak ve çok çalışırsak mümkün. Zaten bütün sporcularımız kendi yaş kategorisinde kendi yaşıtlarıyla birlikte yarışacak. Diğer takımlar da zaten yeni başlamış olan çocuklar da olacak. Onlarla birlikte yarışacakları için çok büyük bir sıkıntımız yok. İnşallah madalyayı da alacağız.
Kaç öğrenciniz var? Kaç yaşlarındalar?
Şu an toplam 30 sporcumuz var. Ama bunların sadece 10 tanesi bu seneki yarışlara katılacak. Diğerleri altyapı sporcularımız. 2014 doğumlu, 2013 doğumlu, hatta 2015 doğumlu sporcularımız var.
Yani dünyanın zor sporlarından biri.
Nasıl öğrendin? Ne zaman başladın bu spor yapmaya?
Haziran ayında yazın başladık. Evet, yani biraz zor oldu ama.
Peki hiç böyle bir spor yapmayı hayal ediyor muydun küçükken?
Hayır. Bilmiyordum yani, televizyondan falan hiçbir yerde görmedim. Ayşen Hocam, Cemal Hocam yazın gelince bize anlattılar. Koşu seçmesi. Onlara katıldık. Kazandık oradan yani işte.
Hedefin ne peki?
Hedefim sporcu olmak.
Çok güzel, eğlenceli, yorucu biraz. Yazın başladım. Evet, çok heyecanlı. Bazıları için zor olabilir, kolay. Değişiyor.
Sen seviyor musun peki bu sporu?
Evet.
Ne yapma? Hedefin ne?
Birinci olmak.
Nasıl desem şimdi? Kolay ama bazılarına göre zor olabilir yani.
Ne zaman başladın bu spor yapmaya?
Geçen yaz başladım.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Hedefin ne?
Birinci olmak.